Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Artık çok daha sık videolarda buluşacağız. Epey yorucu birkaç ay geçirdim ve videolara çok yer verememiştim ama artık daha sık görüşeceğiz. Hatta yeni farklı sürprizlerim olacak sizlere astroloji namına. Bunu da yeri ve zamanı geldiğinde zaten tek tek sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelelim Merkür Retrosu konumuza. Şimdi 23 Ağustos'ta station yani S pozisyonunda duran pozisyonuna geçiş yapacak. Hatta 22 ve 23 Ağustos'la beraber 24'üyle beraber de geri yani retro hareketine başlayacak. Şimdi Merkür Retrosu'nun ne ifade ettiğini tam anlamıyla anlayabilmek için öncelikle retronun ne olduğunu ve Merkür'ün gezegen olarak hangi konuları ifade ettiğini bilmemiz gerekmekte. Bir kere retro Latin kökenli bir kelime ve geçmişte kalan, geçmişe yönelik, geçmişe ait anlamlarına gelir. Bir gezegenin retro hareketi yani geriye gitmesi demek, retro sırasında gezegen dünyaya daha fazla yaklaşır ve gezegenin hızının yavaşlayacağı için de referans olarak da dünyadan bakışı baz aldığımız için de dünyadan baktığımızda gezegenin hızının yavaşlayacağı için bu defa geri gidiyormuş izlenimi verir bize. Aslında tabii ki hiçbir gezegen geri gitmez. Hızının önce durağan yani station, sonrasında da retro haline alması ve yavaşlaması anlamına gelir. Merkür ise gezegen olarak en başta iletişim, zihnimiz, düşündüklerimizi karşıya aktarma biçimimizi gösterir. Aynı zamanda ticaret, e-ticaret, ticaret üzerinden ve internet üzerinden yapılan satışlar, alımlarla alakalıdır. Bunun dışında elektronik cihazlar ve araç bakımlarını, araç alım satım konularını da ifade eder. Ve akabinde de seyahatler ve eğitim konularını da ifade eder. Şimdi Merkür Başak Burcu'nda yani kendi yönettiği bir burçta retro hareketini yapacağı için elbette ki etki alanı da çok daha yüksek olacak. Başak Burcu detaya inmek, zihnin çok fazla çalışması, eleştirinin zaman zaman dozunun kaçması, hem maddi hem manevi konulardaki hesap kitap yapma durumumuz, hayatınızdaki detaylara çok daha fazla odaklanma, varsa sorunlu bir yer hayatınızda aksayan bir yer, oraya yeni bir sistem getirme, düzen getirmeyi de anlatır. Başak Burcu'nun bir de sağlık yönü vardır. Mide, bağırsak, enfeksiyon rahatsızlıklarına dikkat etmekte fayda var. Fakat dikkat ederken de temizlik ve hijyen takıntısı da oluşturmamaya özen göstermeniz lazım. Çünkü Başakların biraz obsesif takıntı seviyeleri ve eğilimleri fazla. Başak zihni fazla çalıştırır dedik. Düşüncelerinizin vesveseye, kaygıya dönüşmemesine, biraz önce söylemiş olduğum gibi obsesif takıntı kısmına geçmesine izin vermemeye gayret göstermelisiniz. Başak toprak elementinde bir burç ve fazlasıyla otokontrol mekanizması gelişmiş. Retro size şunu da gösterecek bir yandan, yani hayatı bırak, senin dışındaki insanları bırak, kendi hayatını bile %100'ünü kontrol edemezsin.
Kusursuz bir yaşam, kusursuz bir iş yahut kişi yok. Bu sebeple hayatı biraz daha akışta yaşamak seni en başta mental ve tabii ki sonrasında da bedenen daha iyi hissettirecek. Retro hareketi hangi gezegende oluyorsa o gezegenin konularıyla alakalı bir gözden geçirme, muhasebesini yapma, varsa bir aksaklıklar bunların tespiti şeklinde hareket etmekte fayda var. Merkür Retrosu S pozisyonuyla beraber 22 Ağustos'ta başlayacak ve 16 Eylül'e kadar devam edecek. Elbette ki gölge yanlarında hesaba katacak olursak 18 Eylül'e kadar en başta iletişim şekliniz, seçtiğiniz kelimeler, yanlış anlaşılmalara mahal vermeden konuşmak ve davranmak gerekir. Aynı zamanda elektronik cihaz ve araçlardaki arızalarda bir artış söz konusu olabilir. Merkür Retrosu sırasında anlaşma, sözleşme, imza atmak, el sıkışmak, söz vermek, alım satım konularında eğer erteleme ihtimaliniz varsa ertelemenizi önermekteyim. Mecburi bir durum varsa da mesela bir araç yahut ev alacaksınız ve karşınıza da güzel bir fırsat geçti ve kaçırmak istemiyorsunuz ya da kredi çekeceksiniz, imza atmanız gerekiyor. O zaman mutlaka alacağınız yahut satacağınız aracın ya da elektronik cihazın alıcısı ya da satıcısını çok detaylı bir şekilde araştırmanız, güvenilir olduğundan emin olmanız gerekmekte. İmza atılacak belgeleri tekrar tekrar okumak, detayları atlamamak, araç alacaksanız ya da ev mutlaka bir ekspertiz onayını almak mevcut riski azaltacaktır. Peki neden Merkür Retrosu'nda ya da diğer gezegen retrolarında yapılmaması gereken durumlar var? Çünkü retro sırasında özellikle Merkür zihnimizi ve düşüncelerimizi de temsil ettiği için mantık susar, kalp, duygular, hissiyatlar konuşmaya başlar. Bunu misafirliğe gittiğiniz evdeki ev sahibinin hasta, rahatsız olması şeklinde düşünebilirsiniz. Ev sahibindeki rahatsızlık sizi etkilemez mi? Tabii ki etkiler. Şimdi mantığı tam anlamıyla kullanamayacağımız, içinde alacağımız kararlardan pişman olma potansiyelimizin yüksek olduğu bir döneme girmekteyiz. Çünkü duygularımızla hareket etmiş olacağız ve retro bitince de mantık tekrar devreye gireceği için de bu defa aldığımız kararları sorgulamaya götürebilir bizi. Bu sebepledir ki Venüs retrosunda da eski aşk, eski eşlerin geri dönüşü sağlıklı kabul edilmez. Çünkü tamamen içgüdüsel ve duygularla, dürtülerle hareket etmiş olacağız. Venüs retrosu bitince bu defa sorgulamaya başlayacak kişi. Ben doğru mu yaptım, neden böyle bir karar aldım gibi sorgulamalara geçecek. Bu sebeple de gezegenlerin tabii ki kendi konu başlıklarını da dahil ederek ve birinci sıraya koyarak çok da retro sırasında düzgün de çalışmayacağı için birazcık o konulardan uzak durmak gerekmekte.
Şimdi ülkemizin haritasına baktığımda retro anını haritamızın üzerine koyduğumuzda 4. evden bir retro yaşayacağını görmekteyim. Bu da demek oluyor ki aslında toprak güvenliği, sınırlar, tarım alanında bazı gelişmeler yaşanması muhtemel etkilerden. Aynı zamanda Merkür-Mars kavuşumu Başak Burcu'nda. Şimdi burada Uranüs'ün de etkisiyle beraber eğitimde şaşırtıcı bazı gelişmelerin yaşanma ihtimalini gösteriyor. Bir sistemde yenilenme, değişikliğe gitme gibi durumlar olabilir. Fakat retroda alınan kararların kendini tekrar etmesi ya da iptal edilmesi gibi etkiler de söz konusu. Bu sebeple ciddi bir adım yahut değişiklik yapılsa da çok uzun ömürlü görmemekteyim. Yapılsa da dahi aksaklıklar, sorunlar çıkabilir. Aynı zamanda okulların açılış tarihi de Merkür Retrosu'na denk geliyor. Başak Burcu'nun etkisiyle de bazı salgın hastalıklar çocuklar noktasında özellikle enfeksiyon, mikrop gibi konuların ortaya çıkışı da yine etkiler arasında olacak. Bunun dışında okullara sağlık birimleri de yönlendirilebilir. Bu tarz durumlar da ortaya çıkabilir. Aynı zamanda bu kombinasyon evcil hayvanlar, tarım alanı, hayvancılık, sağlık sektörü, kamuda çalışanlarla ilgili de bazı gündemlerin oluşabileceğini göstermekte bizlere. Şimdi aslında genel etkiler bunlar. Ben kendi derslerimde de, bireysel yayınlarda da ya da canlı yayınlarımızda da bunu çok sık dile getirmeye çalışmaktayım. Retroları çok korkulacak bir durum gibi görmemekteyim. Hep sık bir örnek veriyorum, onu tekrar vermek istiyorum. Retronun dışındaki zamanları bir araçla çok hızlı bir şekilde bir yerlere seyahat ediyor ya da bir yerlere koşturuyor, yetişmeye çalışıyormuşuz gibi hissetmek lazım. Retro size aslında aracın birazcık yavaşlama alanının ve durumunu göstermekte. Yani birazcık yavaşla, bir bak bakalım etrafında kaçırdığın, gözden kaçırdığın bir fırsat var mı? Bunları değerlendir ya da varsa aksayan bir kısım, bir nefeslen, bir bak bakalım. Yeni bir şeye başlamaktan ziyade hayatının aksayan kısımlarını bile toparlasan senin için fayda sağlayacak etkilere sebep olacak demekteyim. Bu sebeple retrolardan korkmuyoruz, tedbirli davranmaya devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.